Merhabalar, çok sorulan, çok beklenen bir ürün daha stoklara girmiş bulunmaktadır. 3 kameralı 4G solar güneş enerjili kameramız stoklarda. Bugüne kadar Türkiye'ye gelen ürünler biliyorsunuz 1 kameralı ve 2 kameralı üretimler olarak geliyordu. Şimdi ise tamamen 3 kameralı bir üretimle karşı karşıyayız. Ürünümüzün en büyük özelliği gördüğünüz gibi sağdaki ve soldaki kameraları istediğiniz açı şeklinde ayarlayıp tüm alana hakim olabilirsiniz. Örnek veriyorum, soldaki kamerayı tamamen arkaya baktırıp arkadaki alana da hakim olabilirsiniz. Veyahut sağdaki kamerayı sağ tarafa baktırıp sağdaki alana da hakim olabilirsiniz. Bunun dışında alttaki ana kameramız ise zaten tamamen program üzerinden kontrol edilebiliyor. Aynı zamanda ana kameramızda hareket takip özelliği mevcut. İnsan takibi yapabiliyor. Bunların dışında her bir kamerada bir adet PIR sensör mevcuttur. Şu şekilde göstereyim. Yine ürünümüzün en büyük avantajlarından birisi de budur. Her üründe PIR sensör olması ne anlama geliyor? Örnek veriyorum, arkadan yaklaşan biri olduğunda PIR sensör tetiklenir, cihaza bildirim gönderir, cihaz kayıt alır. Sağdaki kamera hareket gördüğünde yine cihazı tetikler. Ana kameramız hareket gördüğünde yine cihazın tetiklenmesini sağlar. Her bir üründe ayrı ayrı PIR sensör olmasının en büyük avantajı budur. Ayrıca her üründe LED aydınlatma ve gece görüş özellikleri mevcuttur. Ürünümüzün burası LED aydınlatmadır. Burada kamera yoktur. Zaten burada bir kamera olmasına ihtiyaç da yoktur. Bugüne kadar gelen üretimlerde 3 kameralı olarak ilk defa bu model stoklara girmiş bulunmaktadır. 1, 2, 3 kameradan oluşan cihazımız set olarak güneş paneli ile birlikte tarafınıza gönderilir. Alıcılarına şimdiden hayırlı olmasını dileriz.